Değerli arkadaşlarım, herkese merhabalar. Eğitim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gençler, öncelikle tüm takipçilerime, hepinize çok teşekkür ediyorum. Dün itibariyle tüm videolarımda para kazanma açıldı arkadaşlar sayenizde. Tabii bir seneyi geçik bununla uğraşıyoruz arkadaşlar. Hani eğitimle alakalı daha çok tasarım programlarıyla alakalı videolar yüklüyorum biliyorsunuz. Tabii bu işe gönül vermek lazım. Zamanla daha çok kitleye illaki ulaşacağız. Ama yine de büyük bir şeyi başarabildiğime inanıyorum. Çünkü 1000 abone ve 4000 saat izlenme YouTube'un şartı biliyorsunuz. Yani esasında baktığınız zaman şöyle sizlerle birlikte kanalımı bir kabataslak incelemek istiyorum arkadaşlar. Videolarıma geliyorum. Yanılmıyorsam 250'yi aşkın video var arkadaşlar. Ve aslına bakarsak her şey bir tanıtım videosuyla başladı gençler. Şimdi bu kanalı ilk açtığımda yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar, tabi pandemi dönemi vesaire vardı o zamanlarda. Bu videoların çoğunu da ben yanılmıyorsam köyde yükledim. Bakın şu ilk videoları köyde çektiğimi çok iyi hatırlıyorum. Yani tabii ilk zamanlarda çok amatörce yapıyorduk bu işi. Yani video çekme programı olarak da Movavi Screen kullanmıyordum o zamanlarda. Başka bir program kullanıyorduk. Tabii filigran vesaire çıkıyordu. Bakın bir tane basit tanıtım videosuyla esasında arkadaşlar başladı her şey. Burada programı aslında SolidWorks'a esasında tanıtıyoruz ama başlığına bakın tanıtım videosu diye koymuşuz. Yani işte SolidWorks eğitim içeriği ya da eğitim seti denebilirdi mesela. Tabii kanalı ilk açmanın heyecanıyla vesaire derken bu anlamda birçok içerik üretmeye başladık arkadaşlar. Yani iki boyuttaki çizimlerden tutun, daha sonra sanayi uygulamaları vesaire gibi işte modelleme yarışma örnekleri. Bunun dışında şöyle yukarıya doğru çıkalım. Yine zaman zaman CATIA programı ile alakalı da yine örnekleri sizlerle paylaştım. Benim için zorlu bir süreç oldu. Tabii bu aşamada bu vergi durumlarıyla alakalı vergi istisna belgelerini de aldım. Şu anda para kazanmam tüm videolarda açıldı. Sadece Google'dan bir zarf bekliyorum arkadaşlar. PIN kodu bekliyorum.
O geldikten sonra inşallah tamamıyla para kazanma aşamasına geçeceğim. Şimdi sizlerden ricam tabii ki faydalı oluyorsa arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve şuna da inanın ki yani sizlerden gelen öneriler arkadaşlar benim için boş değil. Kanalın kitlesini veya içeriğini ben ona göre değiştireceğim veya yönlendireceğim. Yani şu anlamda şimdi ben örnek veriyorum SolidWorks CATIA ile alakalı videolar çekmişim. Genel anlamda içeriğim bu yönde. İşte düşünün yarın öbür gün AutoCAD'de devreye girecek. İşte ANSYS programında analizle yapacağız veya SolidWorks'un analiz modülüne geçiş yapacağız. Bunun yanında arkadaşlar ne olabilir? Örnek veriyorum tornada yapılan işlemleri profesyonel bir şekilde çekip yine aynı şekilde bu tarz videolar yükleyebilirim. Yine mühendisliğe yönelik örnek veriyorum hidrolik pnömatik dersleri, işte efendime söyleyeyim işte cisimlerin dayanımı mukavemet dersleri gibi sizleri sektöre hazırlayacak. Bu gerek öğrenci arkadaşlarım olabilir, gerek ustalar, gerek mühendisler ve mühendis adaylar olabilir arkadaşlar. Sadece ben öğrencilere hitap etmiyorum burada, onu söylemek istiyorum. Bu güzel haberi hem sizlere vermek istedim hem de bu videomda şunu da aynı şekilde yine belirtmek istedim. Sizlerden gelen tüm önerilere açığım arkadaşlar. Bunu tekrardan hatırlatmak istedim. Umarım sizler için de daha faydalı olurum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum emekleriniz için, izlediğiniz için, like attığınız için. Şimdilik sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek üzere.